Burada e, Ceza'yla aynı şarkıda yer almış isimleri istiyorum sizden. Hazırsanız.
Hazırız abi, bastım mı kaç defa?
Oğlum adam diyorsun ki onlar başlasın.
Killa Hakan.
Doğru, devam.
He.
Sagopa Kajmer.
Doğru.
Ben Fero.
Fight Club.
Doğru, doğru, doğru. Evet, doğru harbiden.
Ayben.
Doğru.
Ezel.
Doğru.
<laughs> Aynı şarkıdan yürüyorlar.
Ama yapacak bir şey yok.
Gaz, gazapizm.
Doğru diyor. Hiç ama.
Gazapizm.
Bir tek onu biliyoruz.
Gazapizm doğru.
Yabancı az önce kim cevapladılar yabancı?
Ulan onu nasıl hatırlayacağım ama dur. Cezayla değil mi?
Evet.
Ee, bir tane kadın söyleyelim hemen.
Hemen.
Nasıl?
Kadın yok.
<laughs> Ayben dedik.
<laughs> Keşlov'da da aynı şarkıda yok. Kimle var oğlum ha?
Ayben, Ayben'le.
Son beş.
Vio, Vio var mı?
Söylediler üç.
Çabuk söyle lan bir şey.
Ayben var oğlum.
İki sö söyledi.
Vio, Vio'nun albümüne girdi.
Vio tamam doğru.
Tamam.
Tek Nine.
Düşünsene oğlum bir de.
Daha az...
Tek Nine doğru.
Ceza'nın albümünden
Ceza.
Dur düşüneyim bir.
<laughs> Yer almış isimler.
olması hatırlayamıyorum.
Killa Hakan.
Söyledik onu. Ya
Söyledik mi?
Hadi artık
abi sen
O bizde cevap dolu abi, devam edelim.
ya. Son son.
güncelden kimseyle girmiyor.
Tekrara düşüyorsun. Bak bir, bir üç saniye daha veriyorum, haberin olsun.
D J Silvo.
Ne?
Hadi bakayım. D J Silvo.
Söyledim ya, gazapizm dedim.
Silvio.
Silvio.
Tabii Silvio mu?
Kim?
D J Silvio ile
Silvio klip değil mi oğlum?
D J Sivo.
albümüne girdi ya.
O senin.
Sivo, Sivo.
Sivo Sivo.
Ama söyledim o şarkıyı.
Söyledi söyledi, onu söyledi.
Yok hayır.
Tamam biz ye- yeniden bir şey söyle.
Bunu kabul edemem. Tepedeki okçular.
Rapoet.
Rapoet.
Dapoet. Söyledik.
Rapoet de o.
Tamam. Şunlara bir cevap ver.
Masaka.
Doğru.
D J Evet.
Fuat Ergin.
Doğru.
Doktor Fuchs.
Doktor Fuchs.
Doğru.
Ay oğlum niye sesi düşünüyorsun sen?
Ya bil, oğlum manyak mısın?
Ben D J dedim ama onlar doktoru kendi
Dört.
D J Fuchs diyor
üretti.
Üç.
adam zaten.